Ay kız nasıl yakışıyor elime. Ay şu elimi alayım.
Bak, bak.
Şu yüzüğümle ne güzel yakıştı kız elim.
Az solist gibi oldun hayatım.
Anam ben geldim ya, geleneksel şarkı yarışmamız geldi.
Ben şarkı söylemeyi bilmiyorum ama.
O yüzden ya şey yapalım, biz burada devamlı yapardık da. Ama şimdi gelinlerimiz bize hangi şarkıyı söyler acaba? Kıskanırım seni ben, kıskanırım kendimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kendimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden.
Teşekkür ederiz.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz.
Gitme, sana muhtacım. Gözümde nursun, bacımda
Başımda tac.
Gitme, me sana muhtaç.
tacımsın. Gitme, sana muhtacım.
Ay
Ha.
Çok güzel.
çok güzel.
Ay çok güzel.
Ay Nezahatciğim seninki süper.
Bununki de biraz politik oldu.
Annem.
Annem sen üzülme, sözlerin hala yüreğimde. Annem annem sen üzülme, başın hala dizlerimde.
Çok güzel anne sen.
Güzel, güzel.
Ay.